Sabit sermaye yatırımlarına devam ediyoruz. Sabit sermaye yatırımlarının içinde bir diğeri inşaat işlerinden sonra ulaştırma yapısı. Ulaştırma yapılarında neler var? İç yollar ve bağlantıları, bağlantı yolları, limanlar, iskeleler, yükleme boşaltma tesisleri gibi e, inşaat veya işte yardımcı e, yapıları içerir. Bunun için ulaştırma yatırımları gerçekten çok önemlidir. Bazen e, tesisleri yapıyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz ama e, bağlantıyı yapamıyorsunuz. Bunun için ciddi masraflar yapılabiliyor. E, örneğin bağlantı yolları e, gerçekten önemli. Ana yollara bağlanması e, gerekiyor bazen. Bunlar için bağlantı yollarının e, yapılması ayrıca bir masraf e, içeriyor. E, İç yollar gerekiyor. E, Bununla ilgili olarak önceki derslerimde demiştim ki e, kampüs içi yollarını bir tartışın demiştim. Kampüs, kampüs içinde yollar var. Yolların birbiriyle bağlantısı var. Bazen yollar gidiyor, bir tarafa çıkmıyor. E, Yolların e, yapısı, durumu, dizaynı, e, birbiriyle entegrasyonu e, önem arz ediyor. Sabit e, sermaye yatırımlarının e, ulaştırma yapılarının dışındaki e, bir diğer e, sabit sermaye yatırımından bir diğeri de ana tesis, makine ve donanımları. Şimdi yatırıma konu, konu olan mal ve hizmet üretilmesi için doğrudan ilişkili makine ve donanım bedelleri yatırım tutarının hesaplanmasında önemli bir bölümü oluşturur. Bizim projemizin can alıcı noktası burasıdır. Bizim ana tesisimiz ve ana tesisimizin ihtiyaç duyduğu makine ve donanımlar e, nedir? E, burada bu kalemde, bu bahiste ne yapılması gerekiyor? İncelenmesi gerekiyor. Eğer bunları nereden alacaksınız? Mesela makinaları yerli makine mi olacak, yabancı makine mi olacak? Yerli makineleri nereden alacaksınız? Yabancı makineleri nereden alacaksınız? Eğer yerli makineyse bunun hangi kaç tane firma, üretici firma varsa, yabancı firma varsa bunun ithalatı, ithalat izinleri e, gibi e, kavramlar gündeme gelmektedir. Eğer e, muadilleri e, birbiriyle birbiriyle karşılaştırması, hangi makine, şu makine mi, bu makine mi, iki tane makine var, hangisini alacağız? Bunların birbiriyle karşılaştırılması gibi e, konularda yine e, sabit sermaye yatırımları içinde tartışılması gereken konulardan bir tanesidir.
E, bunu bunu aynı zamanda teknik analizlerde yap, yapmanız gerekiyor. Örneğin bir elma bahçesi ise elma bahçesinde hangi çeşitler? Bu çeşidi e, biz e, fidancıdan bulacak mıyız, bulamayacak mıyız? Bu sertifikalı mı olacak, sertifikasız mı olacak? Sertifikalı olsa kaç paraya olacak, sertifikalı olursa kaç paraya olacak? Yani bunların karar verilmesi ve buna göre bedellerinin hesaplanması önem taşıyor değerli arkadaşlar. Şimdi ana makina donanımı, e, makina ve donanımlarından sonrası bir diğeri yardımcı tesisler, makina ve donanımları. Yardımcı tesislerde e, makina ve donanımlar içerir. Yani bir traktörü almak, bir işletmeye, bir tarım işletmesine traktör almak, alıyorsunuz, iki yüz bin lira veriyorsunuz, bir traktör alıyorsunuz. Ama iki yüz bin lirayla bir traktörle iş bitmiyor. Onun römorku, pulluğu, işte diskarosu, e, işte birçok e, kazaya, birçok araç gereci de o ne yapılması gerekiyor? Alması, alınması gerekiyor. Yani iki yüz bin liraya traktör aldığınız traktör, belki bir iki yüz bin lirada ne vermeniz gerekiyor? Onun e, kullanacağınız, e, hani diyoruz ya yardımcı tesisler. Onu kullanacağımız diğer araç, gereç ve donanımlara vermeniz gerekiyor belki de. İşte e, hani sıklıkla söylerim, bir araba almaya gittiniz, e, gidiyorsunuz araba almaya, araba adam her şeyi veriyor. E diyorsunuz ki bunun paspası, paspası yok diyor. Yani bakın basit bir şey, e, bir işletmede e, yani bir araba alırken bile paspasını vermiyor. Yani bir paspası bile ne olması gerekiyor? Alınması gerekiyor. İşte e, yardımcı tesisler ve buna ilişkin makine ve donanımlar da bu açıdan önemli. E, su tesisleri, elektrik tesisleri, trafolar, e, güç kaynakları, e, yakıt tesisleri, depolayacağınız, yakıtları depolayacağınız yerler, işte e, elektriğin kesilmemesi için jeneratörler, jeneratör tesisleri, basınçlı hava tesisleri. Bir petrol istasyonunu düşünün. Hava olmazsa olmaz. Basınç yapıyor. Basınçlı hava olması gerekiyor. Yükleme ve boşaltma tesisleri, laboratuvarlar, atölye ve bakım merkezleri. Bunlar da ne olması gerekiyor? Yardımcı tesisler. Bunun için hepsini, e, hepsiyle e, bir takım giderler söz konusudur. Bir tesisin, e, bir fabrikayı düşünün. Fabrikada ne gerekiyor? Ar Ge birimi gerekiyor. Ar Ge'ye laboratuvar gerekiyor. Hiçbir şey olmaz. Bir konserve tesisinde ne olması gerekiyor? Numuneler alınıyor. Parti parti numuneler alınmak zorunda zaten. Bu numuneler alınıyor. Bu numuneler e, bekletiliyor.
Demek ki e, su, tarımsal e, yatırımlar için su olmazsa olmaz e, yatırımlardan bir tanesi. Suyun miktarı, niteliği ve suyun işletmeye e, mal oluşu. Kaça mal olacak bu? Eğer burada bir e, elektrik tesisi varsa elektrikle e, suyu temin etmek daha kolay olabilir. Suyun çıkarılması. Yani bir yeraltı suyu ise yeraltı suyundan çıkarılması daha kolay olabilir. Ama elektrik yoksa o zaman e, jeneratörle ya da e, mazotlu sistemlerle, örneğin traktörler, traktörlerle çalışan e, derin kuyu pompalarıyla çıkarılması gerekiyor. Dolayısıyla e, traktörün yakıt giderleri de burada ne olmaktadır? E, önem arz etmektedir. Mesela sıcak su tesisleri, eğer bir konserve tesisi ise, turşu tesisi ise, bunun gibi bir gıda tesisi ise, mesela sıcak su tesisi olması gerekiyor ki e, sıcak suyla biliyorsunuz e, muamele ediliyor en son aşamada. E, bunlar da önem arz eden e, konulardır. Evet, bir diğeri yardımcı tesislerden sonra makine ve donanımları taşıma giderleri. E, bunu yurt içinden aldıysanız, işte İstanbul'dan aldıysanız İstanbul'dan Konya'ya getirme e, bedelleri olabilir. Ya da İzmir'den bir tesis al götür kardeşim diyor. Yani bunu ya da diyor ki ben diyor fabrikana kadar götürürüm diyor. İşte, işte bu o, götürmeyle ilgili e, giderler. Mesela yurt dışındansa Almanya'dan bir makine aldıysanız, Almanya'dan aldığınız makinenin buraya getirilmesi önem arz ediyor. E, makine ve donanımların onun için taşınması önemli. Bunu da şöyle diyebilirsiniz. Varsayalım ki bayiye gittiniz, bir tane buzdolabı aldınız. Bayi diyor ki götür kardeşim buyur diyor. Şey teslimi, dükkan teslimi size buzdolabını veriyor. Ne yapıyorsunuz? Bir hamal tutuyorsunuz, araç tutuyorsunuz. İşte eviniz on beş, on beşinci kattaysa gidiyorsunuz on beşinci kata e, çıkarmanız gerekiyor. E nasıl çıkaracaksınız? Gerekirse asansör tutuyorsunuz. Ya da e, başka şekillerde bir şekilde ne yapıyorsunuz? on beşinci kata ya da onuncu kata, sekizinci kata ne yapmak durumundasınız? Taşımak durumundasınız. Dolayısıyla taşıma dediğimiz araç, gereç, makine ve donanımların taşınması da ayrı bir masraf unsuru olmaktadır. Bununla ilgili Eğer yurt dışı ise bu da e, size ek bilgi olarak vereyim. Mesela F O B fiyatları var. F O B, C I F gibi iki fiyat çok önemli. Özellikle dış ticaretle ilgili olan veya dış ticaretle ilgilenecek, bundan sonraki yaşamlarında ilgilenecek olan arkadaşlar varsa F O B ve C I F fiyatları son derece önemli arkadaşlar. Bakın, Almanya'da bir mal alıyorsanız adam size diyor ki F O B, işte diyor ki şu kadar para. Bakın F O B Münih şu fiyat diyor. Şimdi e, Münih'te limanda yükleme fiyatı F O B fiyatıdır. Ondan sonrası nasıl giderseniz götürün diyor. Siz diyor belirle, belirteceksiniz. Şu araçta ya da şu gemiye bindir. O gemiye bindir dediğinde gemiye kadar götürüyor. Bindiriyor gemiye. Malı ben diyor malı diyor götürdüm. Gemiye koydum. Ondan sonrası beni ilgilendirmez diyor. Gemi kaç paraya getirir? Sigortası var mıdır? Yok mudur? E, limanda gider, liman giderleri ne kadar olur? Onlara karışmıyorum diyor. F O B fiyatında. Bakın free on board demek. Free on board F O B fiyatı. Yani satan kişinin e, limanda teslim ettiği fiyattır. Bununla ilgili çok e, mağdurluk yaşayan, mağduriyet yaşayan çok kişi oluyor mesela. Adam diyor ki özellikle Çin'den mal alınma, alındığında çoğunlukla e, fiyat yanılgısı. Bak diyor ki adam, kardeşim diyor yüz dolara veriyor diyor. İyi yüz dolara veriyor da nerede veriyor? Şangay liman teslim diyor. Şangay'da sana e, ne yapıyor? Senin belirttiğin filan plakalı diyor gemiye bindir kardeşim dediğinde o filan plakalı gemiye senin aracını gerecini koyuyor. Ondan sonrasına karışmıyor. E filan plakalı gemi kaça getirecek Türkiye'ye? Hangi limana getirecek? E limanda on nasıl indirilecek? Nasıl bindirilecek? Onun sigortasını kim yapacak? Sigorta yapacak mı yapmayacak mı? Bunların hepsi ekstra maliyet. Dolayısıyla yüz dolarsa yüz dolar da belki makineye e, ekstra fiyat binecek. Bir de C I F fiyat var. C I F var. Cost, Insurance and Freight demek. Yani her şey dahil Mersin Limanı. C I F, Mersin, Mersin C I F fiyatı diyor. Varsayalım ki yüz elli beş dolar diyor. Bakın eğer diyor Münih yüz dolar diyor. Mersin C I F yüz elli beş dolar diyor. Şimdi Hangisini tercih edeceksiniz? Bunlar e, da önemli. Ya da e, demir yoluyla taşıyacaksanız F O R fiyatı var. Free on Rail var. F A S var. Free Alongside Ship var. E, F O T fiyatı var. Ya da G F diye fiyatlar var. F O Q var gibi. Mesela F O T da çok kullanılır. Free on truck demek. Yani sizin gönderdiğiniz e, işte makineye, yani kamyona, sizin gönderdiğiniz kamyona, trailer'a e, bindirme fiyatı diye e, şey yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz F O T fiyatını. Bunlar da size ekstra bilgi. E, eğer dış ticaretle birazcık haşır neşirseniz, biraz ilgiliyseniz ya da biraz düşünüyorsanız dış ticareti, bunlar son derece önemli değerli arkadaşlar. Ha, bu ithalat eğer makina yurt dışından geliyorsa, varsayalım ki İtalya'dan bir makine geliyorsa, gelen makinanın ithal ve gümrükleme giderleri var, de var. Bakın, ithal ve gümrükleme giderleri var. Bunun için gümrük vergisi var. E, gemi, gemiyle Mersin Limanı'na gelmesi yetmiyor. Mersin Limanı'nda gemiden indirilmesi, e, liman hizmetleri gibi bir takım e, unsurlar da gerçekten önemli. Her kaldığı dakikada size para biniyor. Onun için daha mal gelmeden önce sizin bu işleri yapıp e, orada hazır etmeniz gerekiyor. Çünkü durduğu her gün para biniyor. Yani böyle e, sayaç çalışıyor. Limanlar böyle çalışıyor değerli arkadaşlar. E, gümrüğe tabi ise gümrük vergisi ödenmesi gerekiyor gibi. E, bu arada faturaya konçimento deniyor. E, yurt dışından bir mal aldıysanız konçimento üzerinden e, hesaplamalar yapılıyor. O e, faturalar, yani yurt dışından gelen faturanın üzerinden işte gümrük vergisidir, işte belediye hissesidir, rıhtım vergisidir, e, damga vergisidir, katma değer vergisidir gibi envai tür ne var? Vergi var. Dolayısıyla bunlar da e, burada yer alıyor. Bunların da hesaplanması gerekiyor. Nerede? Sabit sermaye yatırımları içinde. İthalatla ilgili herhangi bir şey yoksa bunlar yok tabii. Evet, on birinci kalemde sabit sermaye yatırımları içinde taşıt araçları gerekiyor. Gerek, taşıt araçları da olması e, var. Yani firmanın ya da işletmenin e, kullanacağı araç gereçler, binek araçları, arazi araçları, işte e, dozerler vesaire gibi e, eğer araç gereçler varsa bunların alınması alınması gerekiyorsa bunlar da ne, nedir? Taşıt araçlar içinde e, yine bunların alınması gerekiyor. E, bunların da dahil edilmesi gerekiyor. Bir diğer e, gider, yaklaşık on beş çeşit gider var. Bunlardan sabit sermaye yatırımları içinde e, bir diğeri montaj giderleri. Montaj buna dahil midir, değil midir? E, varsayalım ki elma bahçesi, yine tarımsal projelerde hep elma bahçesinden gidiyoruz ne hikmetse. Elma bahçesini fidanlara aldınız. E, diyor ki fidancıya gittiniz. Çok basit. En basitinden söylüyorum. Fidancıya gittiniz. Fidancı diyor ki kaç tane fidan alacaksınız? Varsayalım ki beş yüz tane elma fidan alacaksınız. Adam ayırıyor. Buyur kardeşim diyor, al sana elma fidanını al götür. Nasıl götüreceksiniz? Götürdünüz. Kim dikecek? Yani beş yüz tane fidanı nasıl dikeceksiniz? Yani bunların çukurlarının açılması, dikilmesi değil mi? Bakın montaj diyoruz değil mi? Araç, gereç, makine donanımları aldığınızda da makinelerin montajı, e, kim yapacak montajını? Bir buzdolabı alıyorsunuz. Diyor ki satan firma, servis gelmeden sakın açmayın diyor. Servis geliyor, ne yapıyor? Servis geliyor, fişe takıyor. Siz takarsanız ne oluyor? Garanti, servis dışı diyor. Garanti dışı diyor. Çünkü diyor servis yapmadı bu işi. Çok basit. Siz aldığınız e, elma fidanı alıyorsunuz. Elma fidanlarını dikeceksiniz. E, varsayalım ki çukurları açılacak, dikilecek. Bu da bir masraf. Bakın montaj gideri diyoruz biz buna. Efendim, e, montaj giderinden sonra on üçüncü kalemde işletmeye alma gideri. E, varsayalım ki bir kuyu kazdırdınız. Kuyunun her şeyi yapıldı. Bütün sistemler kuruldu. Adam ne yapıyor? Deneme olarak su çıkarıyor. Su çıkarıyor mu, çıkarmıyor mu? Bak suyunu çıkarıyor, test ediyor ve veriyor. İşte işletmeye alma gideri dediğimiz test etme gideridir değerli arkadaşlar. Bir şeyi test ediyorsunuz. Bununla ilgili bir takım masraflar yapılıyor. Bir fabrikayı test ediyorsunuz. Üretim hattını test ediyorsunuz. Ee, bir e, ne, yazıcı alıyorsunuz. Yazıcı aldığınızda bile ne yapıyor size? Bunu bir test et diyor. Bak yazıyor mu yazmıyor mu bir diye test et. Test etme giderlerine biz işletmeye alma gideri diyoruz. Bunun hepsini hesaplandıktan sonra genel giderler var. Ee, genel giderler dediğimiz giderler projeyi uygulayanların ya da yöneticilerin, e, proje yöneticilerinin e, işte eğitimi vesaire giderleri gibi. Tarım işletmelerinde buna yönetim giderleri diyoruz. E, yönetici giderleri yüzde üç gibi bir e, miktar alıyoruz. Yani toplam giderleri buna hesap ediyoruz. Onun yüzde üçünü de e, genel giderler çerçevesinde kullanıyoruz. E, on altıncı olarak beklenen, beklenmeyen giderler, on beşinci beklenmeyen giderler var. Beklenmeyen giderlerde herhangi bir şekilde işte olumsuz hava koşulları, efendim ekonomik krizler, savaşlar, doğal afetler, deprem gibi envai tür e, olumsuz durumlar söz konusu olabilir. Yatırımın önünde birçok birçok engel çıkabilir. Bunun için de beklenmeyen giderler gibi bir kalem e, var. üç ile beş arasında projenin riskine göre yüzde üç beş gibi, yüzde yirmi gibi olabilir bazen, yüzde on beş gibi olabilir, riskli projeler olabilir. E, projenin yapısına göre beklenmeyen bir gider de ne yapılmaktadır? E, konulmaktadır. Diğer bir e, sabit sermaye yatırımlar içinde diğer bir gider kalemi de e, nedir? Faiz giderleridir. Eğer yatırım üç yıllık, beş yıllık belirli bir periyot içeriyorsa, belirli bir dönemdeyse, o dönemde ödenen faiz giderleri de yine sabit sermaye yatırımları içinde yer almaktadır. Şimdi buraya kadar biz e, çok önemli finansal e, finansal analizlerin en önemli aşaması olan e, bir yatırım için gerekli olan sabit varlıklara yap, yapılan yatırımın ne kadar olacağına ilgili, ilişkin, yani tahmini olarak ne kadar olacağına ilişkin e, hesaplamaları ya da nasıl yapılması gerektiğini e, bu dersimizde, iki derste gördük. Bundan sonraki derste işletme sermayesini göreceğiz. E, bunlar e, da önemli. Daha sonraki de derslerimizde de tahmini gelirlerimizi ve giderlerimizi e, görmüş olacağız.